Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. A T V'nin sevilen dizisi Kalp Yarası dün akşam yayınlandı arkadaşlar. Yayınlandıktan sonra reytinglerde birinci yer oldu arkadaşlar. Şu an on altıncı bölümden fotoğrafları izliyorsunuz. Bu güzel kareleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. on yedinci bölümün kamera arkasını akşam paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden bizi takip etmeyi sakın unutmayın. Videomuzu beğenirseniz aşağıdaki yorumlarda fikirlerinizi bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek bu tarzda attığım Kalp Yarasından görüntülerden anında haberdar olursunuz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.